Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem çok az malzeme kullanarak yaptığım hem de yapımı gerçekten çok çok basit bir pasta tarifiyle geldim. Bugün sizlerle birlikte yanardağ pasta yapacağız. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında önerilerinizi, eleştirilerinizi, görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Şimdiden deneyenler için afiyet olsun. Videoya başlayalım. İyi seyirler. İlk önce yanardağ pastasının iç tepe kısmını hazırlamakla başlıyorum. iki paket krem şantimi çırpma kabımın içerisine alıyorum. Ardından bir su bardağı soğuk sütümü içerisine ekliyorum. Mikserle güzelce koyu bir kıvam olana kadar karıştırıyorum. Güzelce krem şantimi hazırladıktan sonra küçük küçük doğramış olduğum kivi, muz ve elmalarımı krem şantinin içerisine döküyorum. Daha sonrasında ceviz parçalarını da içerisine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Burada istediğiniz meyveleri de kullanabilirsiniz. Ceviz değil fındık da kullanabilirsiniz. İç harcınızı kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. İçi güzelce hazır olduktan sonra ise dolabıma gönderiyorum. Ardından üst kısmı için çikolata sosumu yapmaya başlıyorum. Bir su bardağı sütümün içerisine çikolata sosumu boşaltıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ardından koyu bir kıvam olana kadar ise bekliyorum. Daha sonrasında altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Çikolata sosumuz artık tamamıyla hazır. Kenara alıp soğumaya bekletebiliriz. Pandispanyamı ortadan ikiye bölüyorum ve alt taban kısmını pasta tabanının üzerine yerleştiriyorum. Daha sonrasında süt yardımıyla güzelce üstünü yumuşatıyorum.
Pandispanyamı güzelce sütle ıslattıktan sonra ise dolaptan çıkartmış olduğum iç harcımı pandispanyanın üzerine döküyorum. Üst tarafı kümbet şeklinde olacak şekilde güzelce ayarlama yapıyorum. Daha sonrasında pastamın o kenarlıklarını ayarlamak için pandispanyanın diğer kalan tarafını sekiz eş parçaya bölüyorum. Her bir parçamın üzerine hazırlamış olduğum çikolata sosundan sürüyorum. Daha sonrasında o üst kısmını istediğime göre, istersem Hindistan cevizi, istersem şekerleme, artık siz nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde üzerine süslememi yapıyorum. Kenarlıklarımın hepsini hazırladıktan sonra yanardağ pastamın kenarına güzelce eşit aralıklarla diziyorum. Tüm aşamalarım artık tamam. Sadece şimdi yanardağ kısmını oluşturma aşamasındayız. Burada ise çikolata sosumun kalan kısımlarını güzelce o tepe kısmından aşağı döküyorum. Hiçbir tarafta beyazlık kalmıyor. Her tarafı mutlaka çikolata sosuyla kaplamalısınız. Bu şekilde pastamız hazır olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, artık en sevilen aşama tadım aşamasına geldik. Gerçekten iç dolgusuyla çok güzel, çok fresh bir pasta tarifi oldu diyebilirim. Hem az malzemeyle hemen de böyle yapayım olsun diyorsanız kesinlikle bu pasta tarifini mutlaka denemelisiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da Gel Bizden Ye adıyla takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.